Dolar arttı, kur patladı, Türkiye ekonomisi bitti, ülke krizde, Albayrak istifa etsin, hükümet istifa diye bağıranlar. Siz bir ülke ekonomisinin dolar üzerinden değerlendirilemeyeceğini bilmiyor musunuz? Peki siz kriz koşullarının ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bu ülkenin vatandaşı ülke ekonomisinin battığı zamanları, kriz dönemini çok iyi biliyor. Çünkü bu coğrafyanın insanı devlet kapısında çalışıp maaşını alamadı. Devlet insanların maaşını gecelik repolara yatırıp faiz gelirleriyle ihtiyacını karşıladı. AK Parti öncesinde bu ülkenin bir gecede %40 fakirleştiği günler oldu. Sizin psikolojik kriz dayatmalarınızın hiçbir karşılığı yok artık. Siz muhalefet olmayı çok yanlış anlamışsınız. Bir ülkede kriz olduğu zaman o ülkenin tatil beldeleri, plajları dolu olamaz kardeşim. Kriz koşullarında insanlar harcamalarını kısıtlar. Bizde konut talebi patladı. Devlet insanlara ev alabilecekleri ucuz finansman kaynağı sağladı. Sağlık hizmetleri kesintisiz devam ediyor. Ekonomisi bitti dediğiniz ülke bugün Akdeniz'de, Karadeniz'de doğalgaz arıyor. Kendi insansız hava aracını yapıyor ve bunu yerli imkanlarla yapıyor. Kriz koşulları hakim dediğiniz ülke bugün Akdeniz'de oyun kurucu pozisyonunda. Ayda 15 milyar dolar ihracat yapan bir ülkede nasıl oluyor da birileri hala ekonomik kriz olduğunu iddia edebiliyor? İsviçre'de kişi başına düşen borç 210 bin dolar, Norveç'te 110 bin dolar, Belçika'da 100 bin dolar, İsveç'te 90 bin dolar, Amerika'da 80 bin dolar, Türkiye'de 2900 dolar. Şimdi bu ülkelerde kriz yok, Türkiye'de kriz var, öyle mi? Kriz var dediğiniz ülke salgın zamanında dünyanın 93 tane ülkesine yardım gönderdi. Kriz var dediğiniz ülke IMF'ye 5 milyar dolar borç verebileceğini beyan etti. Şimdi birileri kalkmış, ülkenin doları bitti, parası bitti, aman bir an önce IMF'ye gidip borç alalım diyorlar. IMF'ye borç verme taahhüdünde bulunmuş bir ülkeye diyorlar bunu. Ülkenin ekonomisinin batmasını o kadar istiyorsunuz ki gece gündüz kriz senaryoları üretmekten başka bir şey düşünemez oldunuz.